Arkadaşlar merhaba. Bence Hayalbaz Cem. Zaten söylememe gerek yok artık. Birbirimize ısındık, alıştık. Çok da iyi bir arkadaş olduk. Hatta yeni arkadaşlar da edindik. Merak ettiklerimizi de artık çok rahat bir şekilde sorup öğrenmeye devam edebiliriz. Mesela benim bu sabah kahvaltı ederken düşündüğüm şeylerden biri şuydu. Geçen oyuncaklardan bahsettik ya. O oyuncakların bazıları pilli, bazıları kukla gibi. Mesela bir kuklam var, onun herhangi bir motoru falan yok. Onu ben kendim oynatıyorum. Merhaba, nasılsın, iyi misin diye eğleniyorum. Bazı oyuncaklarım da pilli. Pilini takınca mesela arabalar uzaktan kumandayla yönlendirebiliyorum. Tamam. Bazı oyuncaklar da böyle sanki makara sistemiyle çalıştırıyorsun ya da arabayı böyle geri çekiyorsun. Tekerlekleri kırt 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 yapıyor, hatırladınız onu. Salıyorsun ve o aldığı hızla gidebiliyor gittiği yere kadar. E peki robotlar? Robotlar nasıl çalışıyor? Tamam da bu robot fikri niye çıktı ki? Bu soruyu soracağımız kişiyi biliyorsunuz.
Ne var Cem?
Hoca!
Neden bağırıyorsun?
Hocam bir dur ya, yani artık seni çağırmanın tadını yaşayamaz olduk değil mi arkadaşlar? Hoş geldin hocam.
Ama beni çok alıştırdınız. Yani sen, sen ve arkadaşların o kadar meraklısın ki. Daha böyle hissettiğiniz bir şeyle ilgili merakınız yükseldiği an e, benim gelesim geliyor buraya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Siz nerede yaşıyorsunuz? Burada yaşasanız artık. Gitmeyin.
Ama o zaman sana bunları anlatamazdım ki. Ben böyle dolaşacağım, göreceğim, zaman tüneli içinde gezeceğim ki e, gelip senin merakını gidereyim, değil mi ama?
E tamam, olur.
Heh.
Hem böyle arada görünce birbirimizi de özlemiş oluyoruz.
Evet. Aa, evet, evet, öyle, evet.
Bir bakıma iyi oluyor. Ve biz şimdi bir şey merak ettik.
Evet.
Şimdi oyuncaklardan konuştuk. Bizim bazı oyuncaklarımız var. Böyle bazıları kukla gibi kendimiz oynatıyoruz. Bazı oyuncaklarımız var. Mesela araba, pil takıyoruz.
Hı hı.
Uzaktan kumandayla diye oynatıyoruz. Tamam.
Hı hı.
Bazıları da böyle sanki ne bileyim robot mesela işte.
Ah, değil mi?
Oyuncaklardan aklım robotlara gitti. Soru belli.
Hı hı.
Bu robotları kim icat etti? Ne zaman icat edildi?
Sen zaten cümlenin başında robotu geçirince benim aklıma tanıdığım çok önemli bir isim geldi. Ha, tabii ki canım, ben söylüyorum ya, ben geziyorum ve çok önemli birisi.
Tanıdığınız yani. Siz de herkesi tanıyorsunuz.
Anadolu topraklarının yetiştirdiği en önemli bilim adamlarından birisi ama çok uzak bir geçmişte yaşamış. on ikinci yüzyıl, bir böyle bin yüzlü yıllar diyelim.
Yine bu coğrafyadan mı?
Tabii tam bin yıl önce, hadi sana böyle diyeyim. Bugün Türkiye'mizin sınırları içinde bulunan Şırnak ilinin Cizre ilçesinde doğmuş, o nedenle de adına Cezeri olarak bildiğimiz büyük bir bilim adamı var. Ben onu tanırım, Tıpkı senin söylediğin gibi aslında oyuncak olarak değil ama bizim bugün robot diye tanımladığımız aletler vallahi oyuncak gibiydi. Çok seviliyordu. İnsanların günlük hayatta yaptığı işleri de hayatını kolaylaştırmak için bunları tasarladı. Ama bak sana bin yıl önceden bahsediyorum. Henüz daha elektrik yok. Henüz daha bugünkü gibi dijitalleşme yok.
Evet, işte bunu soracaktım.
Ha?
Yani elektriğin olmadığı bir dönemde nasıl o robotlar nasıl çalışıyor ki?
Ha? Harikasın. Heh, tam da bu soruyu bekliyordum. O zaman bugünkü gibi elektronik robotlar yoktu. Söylüyorum sana, mekanik robotlar vardı. Biraz daha böyle aklını karıştırayım. Bunun çalışma sistemine sibernetik deniliyor. Bugün modern bir bilim olan sibernetiğin temelini işte on ikinci yüzyılda Cezeri atmıştı. Peki nasıl çalışıyorlardı? Genellikle su sistemiyle.
Suyla.
Evet, su sistemiyle. Cezeri öyle bir düzenek kuruyordu ki bu robotlara, bu suyun akışıyla birlikte bu robotlar hareket ediyorlardı. Ve hizmet eden robotlardı bunlar, biliyor musun?
Ne mesela, ne iş yapıyorlardı?
İçecek sunuyorlardı, birine abdest alırken yardımcı oluyorlardı. Hatta bunu kullanarak o dönem için çok büyük bir icat sayılan su saatleri yapmıştı. Yani belli aralıklarla guguk saati var ya, onun böyle içinden işte böyle maket askerlerin, süvarilerin, atlıların çıktığı saat başı çalışan ama böyle masamıza koyacak küçük değil, belki de bu masa kadar büyük aygıtlar yapmıştı o dönem için Cem.
Evet.
Bunlar muazzam icatlardı. Bak gördün mü?
Çok da güzel çözüm bulmuş.
Çok güzel.
Elektrik yoksa neyle döndürebilirim bu robotları? Çalıştırabilirim suyla.
Evet.
Ama suyla çalışan robot deyince benim gözümün önüne iki tane beşlik damacana <laughs> böyle yürüyor gibi gözümde canlandı. Nasıl robot onlar? Dışı ahşap mı?
Tabii.
Yoksa metal?
Hayır, hayır.
Metal kullanıyorlar mı?
Ahşap ve insan şeklinde. Yani bu hizmet edenler bugün bildiğimiz insan şeklinde oluyor. Hani abdest alma robotu, sana böyle içecek sunma robotu, elinde böyle bugünkü bardak diyelim, bardakları var. Su değirmenleri var ya.
Evet.
Dikkat edersen su değirmenleri o suyun akışıyla birlikte çalışıyorlar. İşte tam da onun gibi. Ama neler neler yaptı Cezeri bir görsen.
Tam da robot diyemeyiz ama. Gerçi günümüzden baktığımız için diyemiyoruz.
Hı. Güzel.
O dönemler demiş olabilirler.
Çünkü hayır.
O dönemler robot demişler mi? Yani biz şu an bir şey yaptık ve adı robot olsun.
Genellikle bunlara hiyel denirdi. Cezeri de zaten bütün bu yaptıklarının projesini Kitabül Hiyel adlı bir eserinde yazdı.
Yine bir bilim adamı, bir alim yine bir kitap yazıyor.
Heh.
Ya işte söz yine uçmuyor, yazıda kalıyor.
Evet.
Güzel. Peki onun kitabı var mı hala günümüzde?
Var tabii. Ben sana bu kadar nasıl detaylı anlatabiliyorum biliyor musun? Sadece bunları nasıl yaptığını yazmadı. Çok detaylı çizimlerle bunları kitabına da işledi. Bugün onun kitabını açtığımız zaman yaptığı makinaların, o hiyellerin hepsinin çizimlerini ve modellerini görebilirsin. Sana aslında bir sır vereyim. İstanbul'da Gülhane Parkı'nın içinde İslam Bilim Müzesi var. Orada Cezeri'nin yaptığı bu makinelerin...
Gidelim mi?
Dur dur bir anlatayım ben sana ondan sonra. Sen zaten gezmeye alıştın, istersen gidersin de. İstanbul'da bunu sen ve arkadaşların muhakkak gezmeli. Gerçekten muhteşem. Orada hem modeller hem de bu kitabından parçalar var. Onları çok net bir şekilde görebilirsin.
Nerede demiştiniz hocam?
İstanbul'da hani meşhur Gülhane Parkı var ya böyle.
Ha evet, şey, Arkeoloji Müzesi'nin olduğu, Topkapı Sarayı'nın olduğu park.
Evet.
Biliyorum orayı ama hiç görmemiştim şimdiye kadar.
İşte artık bu sırrı öğrendin. Şimdi gidip orayı rahatlıkla gezebilirsin. Vakit geçiyor. Ben sana birkaç tane şeyden de bahsetmem lazım. Cezeri'nin sayesinde sadece bugünkü modern robotların temeli atılmadı. Yani Cezeri bu kapıyı açtı. Onun bu birikimleriyle biz artık modern çağda mutfaklarımızdan tut da fabrikalara kadar her şeyde robotları kullanıyoruz. Cezeri olmasaydı bugün biz elektronik robotlara ulaşamamış olacaktı. Kapıyı aç. Dahası sıkı dur. Bisiklete binmeyi seviyor musun?
Cezeri yaptı.
Tabii ki.
Nereden bisiklet o kadar <laughs> eski bir şey değil ki. Bin yıl önce bisiklet var mıydı?
Yoktu.
E o zaman Cezeri yapmamış.
Onun çalışma sistemini Cezeri buldu. O dairesel hareketle doğrusal hareketi birbirine çevirebilecek bir mekanizma yaptı. Onun sayesinde bisikletlerin çalışma sistemi, dahası bugün kullandığımız otomobillerin motorunun çalışma sistemi de ortaya konmuş oldu.
Bulunan bir fikir diğer bir fikrin öncüsü oluyor.
Kesin.
Her gelen üzerine bir şey ekliyor. Cezeri bisikleti yapmadı ama bisikleti yapacak olan kişinin aklını açtı.
Hı? Aynen. Merdivenin basamakları gibi.
Evet.
Herkes bir basamak koydu ki biz de o durumdan bugünkü modern teknoloji durumuna gelebildik. Bu sonsuza kadar devam edecek bir süreç. Bir de şunu söyleyeyim. Sadece saraylarda kullanılan bu saatler, mekanik robotlar bunları yapmadı. Çocuk oyuncakları da tasarladı. Bugün kullandığımız termosların da tasarımını yaptı. Dahası şifreli kilitlerinde Cezeri tasarımını yaptı. Bunlara çok meraklıydı. Hem bir alim hem bir mucitti.
Peki gerçekten yaptığı, onun yaptığı oyuncak var mı?
Çizimlerin arasında var ama bugüne tabii ki ulaşan aletler yok ama çizimleri o kadar detaylı ki belki meraklı birileri bakıp tekrardan onları yapabilir.
Hocam Gülhane Parkı'na gidelim mi hep birlikte?
Sen çok heveslendin. Hadi o zaman gidelim birlikte bir gezelim.
E tamam o zaman şimdi birlikte gidebiliyor muyuz?
E sen hayal ediyorsun. Hayal et gidelim.
Hep birlikte ama.
Olur.
Tamam gidelim. Kum saatini de alacağım. Başta çevirmeyi unuttunuz. Sizin de dediğiniz gibi zamanı durduramayız.
Öyle düşünürsen yanılırsın. Çünkü zaman bir kum saatine sığmayacak kadar geniş bir şeydir. Bunu unutma. Hadi.